Merhaba gençler. Tercih süreci hızlı bir şekilde devam ediyor. Valla <laughs> avukata soruyorum, hukuk yazma diyor. Mühendise soruyorum, mühendislik yazma diyor. E, doktora soruyorum, tıp kesinlikle yazılmaz. Eczacıya soruyorum, <laughs> eczacılık yazma diyor. Vallahi ben de şaşırdım. Eminim ki sizler de şaşırıyorsunuzdur. Çünkü hiç kimse kendi mesleğiyle ilgili yazma taraftar değil. Ama ne yaz, bunu da söyleyemiyor. Çünkü dört yıl sonra ne olacağı belli değil. Yani sıkıntı. Yani hangi tercihi yapacağız? Nereleri yazacağız? dört yıl sonra hangi meslekte garanti var? Arkadaşlar yirmi yirmi beş yıl önce neyi yazarsanız yazın mutlaka <laughs> iş buluyordunuz. Yani mutlaka bir yerlere yerleşiyordunuz, maaş olarak tatmin olabiliyordunuz. Ama şu anda işler gerçekten sıkıntılı. Ama ben bunu her zaman söylüyorum. Hocam neyi her zaman söylüyorsunuz? Hangi bölümü bitirirseniz bitirin, düz bir şekilde bitirmeyeceksiniz. Bir farkınız olacak ki adam akıllı bitirdikten sonra güzel atanma mı olur? E, iş bulma noktası mı olur? Mutlaka ve mutlaka iş bulursunuz. Ama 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 farkınızın olması gerekli. Fark olmadığı sürece arkadaşlar dört yıl sonra, beş yıl sonra vallahi perişan olursunuz. Genelde ben bu tercih döneminde şunu da öğrendim. Arkadaşlar diyorlar ki hocam, yani bazı arkadaşlarımın düşüncesi de şu şekilde. Öyle bir meslek tercihi yap ki dünyaya açılabilecek bir meslek olsun. Şimdi ben de diyorum ki Allah Allah, o nasıl bir meslek? Hocam diyor mesela, mesela hukuk okuduğunuz zaman bunun dışarıya çıkamazsınız. Çünkü niçin? Türkiye, Türkiye Cumhuriyeti'nin hukukunu okuduğunuz için dışarıya çıkma imkanınız yok. Ama, ama mühendislik, özellikle bilgisayar, yazılım, İngilizce olduktan sonra diyor dünyanın her tarafında gidip işte bulabilirsiniz. Mesela inşaat, dünyanın her tarafında İngilizce bildikten sonra iş bulursunuz. Mühendisliklerin bütün kademelerinde bu olay geçerlidir. Ziraat, dil bildikten sonra dünyanın her tarafında iş bulursunuz. Hemşirelik, İngilizce bildikten sonra ya da Almanca bildikten sonra, şu anda Almanya harıl harıl hemşire arıyor ya da hemşire alıyor diyelim. Vallahi Allah yardımcınız olsun. Yani zor mu? Gerçekten bu süreç zorlu bir süreçtir. İyi araştırın. İyi araştırın. Her zaman ben bunu diyorum. Ailenizden ortak kararlar alın. Bakın. Şimdi ben diyebilirim. Avukatlık geleceği olmayan kısır döngü içerisinde e, bir meslektir diyebilirim. Ama senin annen baban avukattır. Hazır ofis vardır. Uçurur seni. <laughs> Anlatabiliyor muyum? Diş doktoru. Ya bedenen yoruluyorsun. Klinik açmak için milyonlar lazım. Aynı şey eczacılık için de geçerli. Ama ailenin maddi durumu iyidir. Sana çok rahatlıkla klinik de açarlar. Sana çok rahatlıkla eczacı dükkanı da açabilirler. Dükkan demeyelim. Eczacılara hakaret olur. Yani dükkan demeyelim ya. <laughs> Yani eczane açarlar sana. Ona bir şey diyemem. Ben sadece nötr olarak yaklaştığım zaman bir farkınız olmadığı sürece hangi bölüm bitirirseniz bitirin. İnanın arkadaşlar, iş bulamazsınız. Yani farklılığınız olacak, farklılığınız olacak. Allah yar ve yardımcınız olsun. Bana hocam şu bölüm mü, bu bölüm mü demeyin. Araştırın. Araştırın, araştırın, araştırın. Yani ben aile yapını bilmediğim için bir şey diyemiyorum. Yani aile yapını bilmiyorum. Allah yar ve yardımcınız olsun. Yarın Adana'da olacağız inşallah. Adana'da arkadaşlar bakın, tercih fuarı varmış. Google'da yazabilirsiniz. Adanalı arkadaşlar, Mersinli arkadaşlar. Mersin, Adana, Osmaniye, yani Adana'nın etrafındakiler. Adana tercih fuarı yazın. Göreceksiniz. Ee, beş yıldızlı bir otelde. Vallahi otelin adını hatırlamıyorum. Ben de yarın orada olacağım. Yani orada olacağım derken şey anlamında değil. Sadece tercihlerle alakalı. Ben de fikir almak istiyorum. Yani Urfa'dan oraya geleceğim. Bakalım hangi bölümler popülermiş, hangi bölümlerin ya işte kişiden kişiye göre değişiyor ya. Şimdi bana sorsanız ben derim ki matematik öğretmenliği süper. Ama senin fıtratını bilmediğim için, ailenin fıtratını bilmediğim için bir şey diyemiyorum. Tamam. Fuarlar sizin şehirlerinizde de vardır büyük ihtimalle. Ee, ben bildiğim kadarıyla Diyarbakır'da o e, tercih fuarının Diyarbakır, Adana, Adana, İzmir, Ankara, İstanbul, Bursa, Eskişehir. Benim bildiğim buralarda fuarlar açılmış. Bize Urfa'ya en yakın Adana olduğu için yarın ben Adana'da olacağım. Hadi. Görüşürüz. Allah yar ve yardımcınız olsun. Ama bunu bir daha diyorum. Ailenizden mutlaka ve mutlaka istişaresini yapınız. Ailenizden konuşunuz. Fark, farklılıklarınız olduğu sürece iş bulma noktasında hiçbir sıkıntı da yaşamazsınız. Haberiniz olsun. Hadi görüşürüz.